Merhaba. Kanalımda daha önceki videolarda PDF'leri online web siteleri kullanarak birleşme ve bölmeyi anlatmıştım. Bir başka videoda programlar kullanarak, bedava programlar kullanarak PDF'leri bölme ve birleşme işlemlerini anlatmıştım. Bu sefer hiç program kullanmadan Google Chrome'u kullanarak nasıl şeyleri bölebiliriz? PDF belgeleri bölüp aradan bazı parçaları çıkartabiliriz. Bunu anlatmak istiyorum. Bunu yapmak için diyelim ki şurada 37 sayfalık bizim diyot uygulamaları diye bir tane dosyamız var. Bakın 37 sayfa olduğunu görüyoruz burada. Bunu biz sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra birlikte aç deyip buradaki programlardan Google Chrome'la açmak istiyoruz. Google Chrome'u tıkladığınız zaman Google Chrome'da bunu bu şekilde şey yapıyor. Yani Google Drive'da da açarsanız yine bu şekilde gelecektir. Bu işlemi Google Drive'da da yapabilirsiniz. Şimdi şurada yazıcı simgesi var. Bu yazıcı simgesine tıkladıktan sonra normal şartlarda biz bunu yazdırmak istersek bu PDF belgeyi ne oluyor? Buradan değiştir diyerek hangi sayfaları yazdırmak istiyorsak onları seçerek buradan değiştir dediğimiz zaman yazıcı seçiyoruz. İşte hangi yazıcı bizim bilgisayarımıza bağlıysa o yazıcıya gönderip orada yazdırabiliyoruz. Ancak biz burada PDF olarak kaydedeceğiz. Dolayısıyla öncelikle hangi sayfaları yapmak istiyorsak, örnek olarak ben 1-5 virgül 8-12, yani ilk 5 sayfayı ve 8 ile 12 arasındaki diğer 5 sayfayı, dolayısıyla 12 10 sayfayı buradan bu 37 sayfa içerisinden alıp çıkarmak istiyorum. Böyle bir belge yapmak istiyorum. Şimdi biz burada normal şartlarda doğrudan buradan PDF olarak kaydet, hedef kısmına değiştir diyoruz ve PDF olarak kaydeti tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman daha sonrasında tekrar kaydeti tıklıyoruz. Kaydet tıkladıktan sonra nereye kaydedeceğimizi seçiyor. Diyot yine masa üstüne kaydedelim. Masa üstünde vardı zaten. Diyot uygulamaları, bu da bölünmüş diyelim. Bölünmüş. Diğerinden farklı olsun anlamamız için bölünmüş. Ve kaydet diyorum. İşlemimiz tamamlanmıştır. Şimdi bakalım. Şurada diyot uygulamaları şuraya gelmiş. Evet, şurada diyot uygulama bölünmüş. Tıkladığımız zaman bakınız 10 sayfa indiğini görüyorsunuz. 10 sayfalık bir belge aldık. Yani 37 sayfalık bir belge içerisinden 1 ile 5 ve 8 ile 12. sayfalar arasındaki beşer beşer 10 sayfayı bölmüş olduk ve bunları ayrı bir şekilde kaydetmiş olduk. Bu şekilde rahatlıkla Google Chrome tarayıcısını kullanarak bu işlemi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.